Teknolojide merkez üssü olmayı hedefleyen Kocaeli'nde Türkiye'nin en büyük bilim merkezi kuruldu. 18 Nisan Cumartesi günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açılacak olan merkez 7'den 70'e büyük bir kesime hitap edecek.
Robotlar, birbirinden ilginç projeler ve kimyasal deneyler. Bir zamanlar kağıt fabrikasıydı. Şimdi bir bilim merkezi.
Burası Kocaeli SEKA Bilim Merkezi. Aynı zamanda Türkiye'nin en büyük bilim merkezi.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile TÜBİTAK'ın ortak projesi olan Bilim Merkezi 8560 metrekarelik alana kuruldu.
Türkiye'nin 19 tane ilinde bu merkezlerden kurma kararını verdi. Ama projeye ilham veren noktalardan bir tanesi her zaman olduğu gibi model belediye olan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi oldu.
Bilim Merkezi 7'den 70'e herkesi deneylerle tanıştıracak.
Filmlerde görmeye alıştığınız sahneleri Kocaeli SEKA Bilim Merkezi'nde sizler için şu anda gerçekleştiriyoruz. Kuru buzun süblimleştirmesini gerçekleştireceğiz. Şöyle sırasıyla.
Gibi interaktif bir şekilde çocuklarımızın kimyasal deneyleri görme imkanlarını elde etmeleri anlamına gelecek.
7'den 70'e herkese hizmet verecek olan bilim merkezinden daha çok 7-14 yaş arası çocuklar faydalanacak. Buranın açılışını bu cumartesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yapacak.
Bilim Merkezi'nde fizik, kimya gibi pek çok alana kaynak olacak 1500 kitaplık bir de özel kütüphane bulunuyor.